Merhaba çocuklar. Size bugün Bakla Ağacı masalını anlatacağım. Umarım sever ve keyifle dinlersiniz. Evvel zamanda, kalbur samanda, çıktım tavan arasına. Ne ayarına baktım ne darasına. Avuçladım altınları sarıdır diye, doldurdum cebime darıdır diye. Mevla deyip düştüm yollara, vardım bin tezgahlı bir pazara. Bir kase yoğurt aldım, durudur diye, 90 testi su kattım, kuyudur diye. Ayarını tutturamayınca düşündüm, taşındım, tatlı tatlı kaşındım. Bir kalabalık arasına vardım. Bulmuşken kalabalığı herkese şu masalı anlattım. Bir varmış, bir yokmuş. <clears throat> Vaktiyle bir nine varmış. Bu nine kulübesinde yalnız yaşarmış. Bir gün kulübesinin önünü süpürürken mini minnacık sevimli bir bakla bulmuş. Başlamış düşünmeye. Ben bu baklacığı ne yapayım? Ekmek yapsam karnım doymaz. Yesem yine doyamam. En iyisi ben bunu ekeyim, baklalarını toplar bir güzel yemek yaparım demiş. Nine baklacığı kulübesinin bahçesine ekmiş derken beklemeye başlamış. Birkaç gün sonra baklacık topraktan başını çıkarmış, çıkarmış çıkarmasına öyle bir hızla büyümüş ki kulübenin boyunu bile bir hafta içinde geçmiş. Derken hızla büyümeye devam etmiş baklacık. Biliyor musunuz? Baklacık bulutlara kadar değmiş ve bulutlarla sohbet etmeye başlamış. Baklacığın büyüdüğünü gören nine bir gün demiş ki, ben bu baklacıkları toplayayım en iyisi demiş. Sepetini eline almış, çıkmış baklacığın üstüne. Ama ne kadar çıktıysa da bir türlü bakla bulamamış. Bulutlara kadar çıkmış. Bakmış ki orada iki keçi kavga ediyor. Kavgacı keçiler yanına gelmiş, biri söze başlamış. Ben kışım. Sonra öbürü söz almış. Ben de yazım. De ikisi birden sormuşlar. Söyle bakalım hangimiz daha iyiyiz? Vallahi evladım demiş. İkiniz de iyisiniz. Kış olmasa yağmur olmaz, ekinler bitmez. Yaz olmasa da ekinler büyüyemez. Onun için hem yaz hem de kış iyidir. <clears throat> Nineye yaz ile kış birer dağarcık verip yolcu etmişler. Nine aşağıya inince dağarcıkları açmış, bir de ne görsün? Biri altın dolu, biri de gümüş. Bak vakit geçmiş, bir gün otururlarken komşularından biri ninenin altınlarını görmüş. Bu komşu çok kötü kalpli ve cimri biriymiş. Nineye bunları nereden aldığını sormuş. O da başına gelenleri bir bir anlatmış.
O da aynı yolculuğu yapmak istediğini söylemişti ve bizim de iyi kalpli nine izin vermiş. Ertesi gün komşu kadın bulutlara kadar çıkmış. Yaz ile kış yine kavga etmekteymişler. Komşu kadını görünce onunla da konuşmaya başlamışlar. Ben kışım. Yine öbürü sözü atlamış. Ben de yazım. Sonra ikisi birden sormuşlar. Söyle bakalım hangimiz daha iyiyiz? Ne yaz iyidir ne de kış. Kış çok soğuk, yaz da çok sıcak olur. Onun için ikiniz de iyi değilsiniz demiş kötü kalpli komşu. Kış ile yaz tıpkı nineye verdikleri gibi birer dağarcık vermişler komşu kadına. Bu dağarcıkları karanlık yerde aç. Açtığını da kimsecikler görmesin. Kapıdaki duvardaki delikleri de sıkı sıkı kapa diye tembihlemişler kadına. Aşağıya inen komşu bazı arkadaşlarını da alarak evinin fırınına girmiş. Her tarafı sıkı sıkı kapatmış. Arkadaşlarına da fırını bir güzel sıvamalarını tembihlemiş. Komşu kadın fırının karanlığında dağarcıklarını açmış ama içlerinden ne gümüş çıkmış ne de altın. Kışın verdiği dağarcıktan kocaman bir fırtına çıkmış, kadını oradan oraya savuruvermiş. Yazın verdiği dağarcıktansa kocaman bir ateş topu çıkmış, kadını sıcaktan kasıp kavurmuş. Kadın oradan oraya savrulurken birden kapı açılıvermiş, kadın hızla kaçıvermiş. Kadından bir daha kimse haber alınamamış. Ne gören olmuş komşu kadını ne de duyan. Hayat bir aynaymış gönlüyle bakana, sen nasıl bakarsan onu verirmiş sana. Masalımız burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.